Kuruluş Orhan'ın 6. bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Osman Bey kızı Fatma Hatun'u Yiğit Bey'e verecek mi? Şahinşah Bey'in ihaneti. Alaaddin Bey ikinci kez evlenecek mi? Kadrodan ayrılacak karakterler kimler? Bala Hatun tekrardan kadroya dahil olacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın 6. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Orhan Bey bir taraftan Bizanslara, bir taraftan da Moğollara karşı önemli saldırılarda bulunacaktır. Yayınlanan yeni bölüm tanıtımında göründüğü üzere Şahinşah Bey, Osman Bey kızı Fatma Hatun'u oğlu Yiğit Bey'e istemektedir. Lakin Fatma Hatun bunu kabul etmeyecektir. Çünkü Fatma Hatun gönlünü Flavius'a kaçırmıştır. Bundan dolayı yüksek ihtimalle Yiğit Bey Fatma Hatun'dan red yiyecektir. Ardından bunu kabullenemeyecek olan Şahinşah Bey yüksek ihtimalle Orhan Bey'e karşı Moğollarla gizli bir ittifak kuracaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Komutan Flavius'un Müslüman olup Orhan Bey'in safına geçeceğini ve en geç sezon sonunda Fatma Hatun ve Flavius arasında evliliğin yaşanacağını tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca yeni bölümde Moğollarla ittifak kuracak olan Şahinşah Bey önümüzdeki bölümlerde ihanetinin ortaya çıkmasından sonra Orhan Bey tarafından kellesini alacağını düşünüyoruz. Yiğit Bey ise şu anda ne kadar Kayılara karşı ihanet içinde olmayacak olsa da Yiğit Bey'in de çok yakın zaman içinde Kayılara ihanet edeceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde de diziden bazı ayrılıklar yaşanılacaktır. Özellikle Orhan Bey'in yakın adamlarından bazıları kadroya veda edeceklerdir. Çünkü kadroya yeni karakterler dahil olacaklardır. Bundan dolayı kadrodan birkaç vedanın yaşanması gerekmektedir. Sizce hangi karakterler kadroya veda edeceklerdir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın önümüzdeki bölümlerinde de Alaaddin Bey'in ikinci evlilik yapıp yapmayacağı merak konusu. Şu anda Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un çocukları olmamaktadır. Bundan dolayı da Malhun Hatun Alaaddin Bey'i ikinci kez evlendirmek istemektedir. Ve Alaaddin Bey ile evlenecek kişi de Avcı Bey'in kızıdır. Lakin şu anda bu evliliğin olacağını düşünmüyoruz. İlerleyen bölümlerde Gonca Hatun ve Alaaddin Bey'in de bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz.
Çoğu kişi Kuruluş Osman kadrosundan tanıdığımız Bala Hatun karakterinin de tekrardan kadroya dahil olup olmayacağını oldukça merak etmektedirler. Bala Hatun karakterine Kuruluş Osman kadrosunda başarılı oyuncu Özge Törer hayat vermekteydi. Eğer ki Bala Hatun kadroya dahil olsa bile Bala Hatun'a yaşı daha büyük bir oyuncu hayat verecektir. Bizim tahminlerimize göre Bala Hatun kadroya dahil olacak olsa bile bu sezon içinde Bala Hatun'u göremeyeceğiz. Lakin dizinin ikinci sezonunda Bala Hatun karakterini kadroda görebiliriz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca Kuruluş Orhan'ın önümüzdeki bölümlerinde de Osman Bey tamamen kadroya veda edecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın 6. bölümü merakla beklenilmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Osman Bey kızı Fatma Hatun'u Yiğit Bey'e verecek mi? Şahinşah Bey'in ihaneti. Alaaddin Bey ikinci kez evlenecek mi? Kadrodan ayrılacak karakterler kimler? Bala Hatun tekrardan kadroya dahil olacak mı? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın 6. bölümünde bizleri aksiyon dolu sahneler beklemektedir. Orhan Bey bir taraftan Bizanslara, bir taraftan da Moğollara karşı önemli saldırılarda bulunacaktır. Yayınlanan yeni bölüm tanıtımında göründüğü üzere Şahinşah Bey, Osman Bey kızı Fatma Hatun'u oğlu Yiğit Bey'e istemektedir. Lakin Fatma Hatun bunu kabul etmeyecektir. Çünkü Fatma Hatun gönlünü Flavius'a kaçırmıştır. Bundan dolayı yüksek ihtimalle Yiğit Bey Fatma Hatun'dan red yiyecektir. Ardından bunu kabullenemeyecek olan Şahinşah Bey yüksek ihtimalle Orhan Bey'e karşı Moğollarla gizli bir ittifak kuracaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Komutan Flavius'un Müslüman olup Orhan Bey'in safına geçeceğini ve en geç sezon sonunda Fatma Hatun ve Flavius arasında evliliğin yaşanacağını tahmin etmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca yeni bölümde Moğollarla ittifak kuracak olan Şahinşah Bey önümüzdeki bölümlerde ihanetinin ortaya çıkmasından sonra Orhan Bey tarafından kellesini alacağını düşünüyoruz. Yiğit Bey ise şu anda ne kadar Kayılara karşı ihanet içinde olmayacak olsa da Yiğit Bey'in de çok yakın zaman içinde Kayılara ihanet edeceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde de diziden bazı ayrılıklar yaşanılacaktır. Özellikle Orhan Bey'in yakın adamlarından bazıları kadroya veda edeceklerdir. Çünkü kadroya yeni karakterler dahil olacaklardır. Bundan dolayı kadrodan birkaç vedanın yaşanması gerekmektedir. Sizce hangi karakterler kadroya veda edeceklerdir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Orhan'ın önümüzdeki bölümlerinde de Alaaddin Bey'in ikinci evlilik yapıp yapmayacağı merak konusu. Şu anda Alaaddin Bey ve Gonca Hatun'un çocukları olmamaktadır. Bundan dolayı da Malhun Hatun Alaaddin Bey'i ikinci kez evlendirmek istemektedir. Ve Alaaddin Bey ile evlenecek kişi de Avcı Bey'in kızıdır. Lakin şu anda bu evliliğin olacağını düşünmüyoruz. İlerleyen bölümlerde Gonca Hatun ve Alaaddin Bey'in de bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Çoğu kişi Kuruluş Osman kadrosundan tanıdığımız Bala Hatun karakterinin de tekrardan kadroya dahil olup olmayacağını oldukça merak etmektedirler. Bala Hatun karakterine Kuruluş Osman kadrosunda başarılı oyuncu Özge Törer hayat vermekteydi. Eğer ki Bala Hatun kadroya dahil olsa bile Bala Hatun'a yaşı daha büyük bir oyuncu hayat verecektir. Bizim tahminlerimize göre Bala Hatun kadroya dahil olacak olsa bile bu sezon içinde Bala Hatun'u göremeyeceğiz. Lakin dizinin ikinci sezonunda Bala Hatun karakterini kadroda görebiliriz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca Kuruluş Orhan'ın önümüzdeki bölümlerinde de Osman Bey tamamen kadroya veda edecektir. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.